Endülüslü Gök Bilimci ve matematikçi Cabir bin Eflah. Endülüs'te yetişen büyük astronomi ve matematik alimi. Künyesi Ebu Muhammed olup Avrupa'da Geber ismiyle şöhret buldu. Cabir bin Eflah, Endülüs'te Sevilla'da doğmuştur. on ikinci asrın ortalarında vefat ettiği tahmin edilmektedir. Cabir bin Eflah, Batlamyus'un bazı görüşlerini tenkit etti. Özellikle güneşe takriben üç dakikalık bir ihtilaf-ı manzar, yani dünya üzerinde duran bir gözlemcinin gözünden herhangi bir yıldıza giden hat arasındaki açı kabul ettiği halde, dünyaya güneşten daha yakın olan Merkür ve Venüs'te hissedilecek kadar ihtilaf-ı manzar bulunmadığı hakkındaki iddiasını tenkit etmiş ve çürütmüştür. Endülüs'ün Sevilla şehrinde yapılan rasathanenin nasıl yapılması gerektiğini tespit ve inşasını bizzat kontrol etmiştir. Namaz vakitlerini anlamakta kullanılan usturlap aletini Müslüman alimler yaptılar ve onu zamanla geliştirdiler. Cabir bin Eflah, bunların daha mükemmeli olan çubuklu güneş saatini yaptı. Bu saat, bugünkü teodolit benzeri olup ondaki parçaları üzerinde taşıyordu. Azimut kadranı denilen ve çubuklu güneş saatini Avrupa'da ancak üç asır sonra Alman astronomi bilgini ve matematikçisi Regiomontanus bin dört yüz altmış senesinde modeline uygun yeniden yapabilmişti. Trigonometri alanında bilhassa küresel trigonometri ile ilgili prensipler üzerinde durdu. Dünyada ilk defa dik açılı bir üçgen için beşinci temel prensibi ortaya koydu. Küresel trigonometri ile ilgili prensiplerden bir sonuç elde edebilmek için dört boyut kuralını uyguladı. Düzlem trigonometride ise önceliklerin usulüne göre hareket etti. Cabir bin Eflah'ın günümüze kadar gelen en önemli eseri, Islahül Mecesti adıyla bilinen Kitabul Heyet'tir. Eser bir astronomi kitabıdır. Bu kitabında Cabir, Batlamyus'u tenkit ederek onun bazı ilmi hatalarını ve buluşlarındaki noksanlıklarını meydana çıkarmıştır. Bu eserde küre ve düzlem trigonometriden de bahsetmiştir. İslam Tarihi Ansiklopedisi, on bir Ekim Mevlana Takvimi.